Tamam başkanım. Çekmeköy Belediye Başkanlığı'na Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, kıymetli misafirler ve saygıdeğer basın mensupları. AK Parti grubu adına soru önergesi vermek üzere söz almış bulunmaktayım. Çekmeköy'ümüzün gözde alanlarından bir tanesi olan Şehit Arif Kalafat Doğa Parkı'nda kadınlarımıza yönelik bir alan oluşturma ve proje üretme fikri herkesi sevindirmişken kamuoyunda çokça konuşulmaya başlanan bazı konular hakkında bilgi sahibi olabilmek için soruyoruz. 1. Bir ayı aşkın bir süredir Şehit Arif Kalafat Doğa Parkı'nın girişinde açılan kermesin Suadiye Lions Kulübü tarafından açıldığı bilgisi doğru mudur? 2. Kamuoyunda konuşulduğu gibi Şehit Arif Kalafat Doğa Parkı içinde yapılması planlanan kadın merkezi de Suadiye Lions Kulübü'ne tahsis edilecek midir? 3. Çekmeköy Belediyesi tarafından devlet okullarında dağıtılan kırtasiye setlerinin Suadiye Lions Kulübü'nden temin edildiği doğru mudur? 4. Dünyanın birçok ülkesinde yardım faaliyetleri adı altında misyonerlik çalışmaları yaptıkları konuşulan Lions kulüplerinin geçmişte hiç adını duymazken şimdi Çekmeköy'e ilgilerinin nedeni nedir? Soru önergemizin başkanlık makamına havale edilerek ivedilikle cevaplanmasını arz ve talep ederiz. Saygılar.